Hepinize merhaba. Şimdiye kadar YouTube kanalımda çeşitli klipler, yöresel videolar ve eğitim videoları yayınladım. Bu videoda ise sizlere değişik bir uygulamadan bahsedeceğim. Bundan sonra kişisel yayıncılık hayatımı bir adım daha öteye taşımaya çalışıyorum. Aslında 2007 yılında üye olmuşum. Çeşitli videolarım var. Zaman zaman bakmışım, zaman zaman bakmamışım. 236 abonem var. Bu arada abone olun da millete madara olmayalım. Size bahsedeceğim ilginç uygulama bayramda Ayhan Çaçu hocamın müdürlüğünü yaptığı Keles İmam Hatip Ortaokulu'nda gördüm. Aslında 1960'ların sonlarına doğru 1971 diye fotoğraf üzerinde gördüm. Bu fotoğrafı gelin hep birlikte inceleyelim. Akçapınar köyüne ait olduğu belirtilen fotoğrafın üzerinde ise akıl tahtası yazıyor. Peki ne demek bu akıl tahtası? Akıl tahtası çok ilginç bir uygulama ya da bir isim diyebiliriz. Bir tahta, bu tahtanın üzerine oturan ihtiyarlar ve fotoğrafta bir eşek gözüküyor. Tabi binek ve yük hayvanı olarak o yıllarda kullanılıyordu. Son döneme kadar da, benim çocukluğuma kadar da çok sık ve yoğun bir şekilde kullanılıyordu. Tabi o yıllarda köyde gündüz vakitlerinde kalmak, oturmak, sohbet etmek çok mümkün değil. Herkes işinde gücünde veya ilçeye gidiyor, ile gidiyor. Dönüşte ise akşam üzeri soluklanmak üzere oturuyorlar. Fotoğrafta da görüldüğü üzere muhtemelen bir iş dönüşü ya da bir ne diyelim cuma namazı çıkışı olabilir. Ali dayının kahvesinin duvarına yaslanmış ihtiyarlar ve köy halkından kişiler var. Fotoğrafta insanlar, yani köylü abilerimiz, dedelerimiz oturmuşlar. Birbirleriyle sohbet ediyorlar gözüküyor. Bu sohbetlerinde birbirlerinin hal ve hatırlarını, belki gündelik meselelerini, tarla bahçe işlerini veya bugünlerde internet üzerinde, YouTube'da, sosyal medyada veya televizyonlarda tartıştığımız siyaseti konuşuyorlardı kim bilir. Tabii bu akıl tahtası dediğimiz olay köy meydanında iki kütük üzerinde bir kalasın oturtulması şeklinde oluşturulmuş. Akçapınar'da insanlar düşüncelerini bu şekilde paylaşırken yeni bir uygulama da ortaya çıkmış. İşte Ayhan Çaçu hocam da bu akıl tahtasını okuldaki Keles sokağına yerleştirmiş. Okul müdürü arkadaşım Ayhan Çaçu çok önemli işlere imza atmış. Ama benim için en ilginç olan Keles Sokağı idi. Burası zaman zaman basına da yansıdı ancak yakından görme fırsatı bulamamıştım. Tahta arabalar, Keles'in çeşitli açılardan fotoğrafı, orak tarlalarında kullanılan aletler, gaz lambaları gibi bir sürü araç gereç de duvarlarda süslenmiş olarak bulunuyor.
Okulu ziyarete gelen bir müfettişe bu akıl tahtasını anlatıyor Ayhan Hocam. Hatta muhtemelen kavga eden, yaramazlık yapan çocukları da o tahta üzerine oturtup kendilerini dinlemelerini, arkadaşlarını dinlemelerini ve öğretmenleriyle diyaloglarını geliştirmelerini sağlıyor. Oldukça ilginç olan bu uygulama rehberlik servisinin de iş yükünü çokça rahatlatmış durumda. Aslında bu uygulama birçok köy evinin bahçesinde de var. Zaman zaman çocukluğumuzda bu köy evlerinin bahçesinde oturur, arkadaşlarımızla konuşurduk. İlginç bilgileri paylaşmaya ve bu konularda yazılar yazmaya, videolar çekmeye devam edeceğiz. Yeniden görüşme umuduyla hepinize sağlıklı günler diliyorum. Çok resmi oldu ama olsun. <laughs> Hoşça kalın.